Yonca, yonca çıkmış dam boyunca, Şah Hatay'ım katarınca, Şah Hatay'ım katarınca, ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şah-ı Merdan, ah Hasan'ım, ah Hüseyin. Şehit düşmüş Şah-ı Merdan, ah Hasan'ım, ah Hüseyin'im. Mikrofonda ses.
Cemirenleri, aşk, aşıklar, sadıklar, uyanıklar, bağır yanıklar, burada toplanan tüm aynı cemirenleri, Rıza Dede aşkıyla hümmet eyleyin. Bismillah, Allah Allah. Allah bir Muhammed Ali, Pirin Hacı Bektaş Veli. Semahlarınız saf ola, günahlarınız af ola. Döndüğünüz çarkı pervazlar hak için ola, seyir için olmaya Allah. Semah kol, dönen kollarınız ağır acı keder görmeye. Sema bize bağışlanan Abuzar Gaffari'nin, Pirin Hacı Bektaş Veli Efendimizin hayır hasenetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Duası bizden, kabulü Allah'tan ola. Gerçeğin demine hü mümine yali.
Yine dertli dertli iniliyorsun, iniliyorsun. Sarı turnam sinem yaralandı mı? Hiç el değmeden de iniliyorsun. Sarı turnam sinem yaralandı mı? Yoksa ciğerlerin Parelendi mi? Parelendi mi? Parelendi mi?
Yoksa sana, yoksa sana yar ülken mi dizdiler? Tellerini, tellerini sırmadan mı dizdiler? Alı da turnam, teli de turnam, sinemde yarelendi mi? Yoksa ciğer, yoksa ciğerlerin parelendi mi? Yoksa ciğer, yoksa ciğerlerin parelendi mi?
Hay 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 havayı, ey gönül havayı, ay doğmadan, ay doğmadan şavkı tutmuş ovayı. Türkmen kızı, Türkmen kızı tatar etmiş mayayı. Çekip gider, çekip gider bir gözleri sürmeli. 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 Ötme bülbül ötme, şen değil bağım, dostun derdinden ben yana yana, tükendi fitilim, o gidi yarım. Dostun derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost.
Havayı eğdi gönül havayı, havayı eğdi. Gönül havayı ay doğmadan şahı. Tutar ovayı bir kızla terlemiş. Atı deveyi serde Türkmeni. Göçün uğradım, göçün uğradım da nenni nenni. Göçün uğradım, göçün uğradım da dost nenni nenni. Aşnamdan ayrıldım, talihim yamandır. Adettir aşığın hali böyle olur. Yar aklıma.